Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayberk. Brawl kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni skin geldi arkadaşlar. Ejderha Jessie mi neydi tam adını hatırlamıyorum. Baktım ama değişikti. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte onu alacağız, deneyeceğiz, maçlar oynayacağız arkadaşlar. Bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben şimdi videoyu durduracağım arkadaşlar. Brawl Stars'a geçiş yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı ejderha Jessie ve şimdi ejderha Jessie'yi aldık, kırmızı ejderha Jessie'yi. Yorumlara yazın arkadaşlar nasıl bir skin. Bence çok güzel bir skin arkadaşlar. Hemen bir alalım. Belki yorumları da kapayabilirim ama şimdi bunda bir çift atak arkadaşlar. Çok merak ediyorum nasıl bir skin yapmış Supercell. Bence çok güzele benziyor ve üstündeki şeyler çok güzel. Sıkışı aynı, bir farklılık yok. Yani güzel. Bak o kişi de almış arkadaşlar. Yani Nani de var. Ya ne yapıyorsun Colt? Sen onu alacak mı? Geri zekalı. Ben de arkadaşlar şey ya, böyle kırmızı ejderha Jessie'nin bu skinine bakacağım diye oynayamıyorum. Bir merak ettim. Çok güzel ya. Bir de beleş ya. Oh, mükemmel olmuş. 4 enerjiyiz arkadaşlar. Şurada bir adam var. O da Colt. Ha canım 10. Ben şuraya taret atarım. Yok ettim onu. Ya şerefsiz. Yüklerimi çalıyor hain. Oo, benim taret ne iş yaptı şimdi daha demin. Ultimi kasacaktı neredeyse arkadaşlar. Ben şunu bir alayım. Ağlayın şimdi. Ağlama, ağlayın. <laughs> Şuraya hayır hayır hayır, ulti atma. Heh, atamadı zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok 10 enerji yaptık. Hop hop şuraya bir atayım taredi. Şup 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 şup. Alalım. Lan. Ya. Herosa ya. Üf. Ben <laughs> enerji kasım. İyi, şimdi yandık işte. O bizi alır ya. Bence bilmiyorum. Ben de şunu alırsam içlerinden geçeceğim şimdi.
Ver şunu bana. Ha. Hazır mısınız yenilmeye? Bunlar zorluyor mu ya? Ha, seni alamayacağım. Seni alamayacağım. Birinci olduk arkadaşlar. Skin çok güzel. Gördüğünüz gibi fişek işareti var. Mükemmel. Hem Jessie de arkadaşlar bu arada 20 pardon 497 kupaydı. Onu şimdi 506 kupa yaptık. Sizin için bir maç daha yapıyorum arkadaşlar. İnternet çok kötü bu maçta ya. Of. Ya, internet adam ol ya. Şöyle bir güzel video çekiyoruz. Allah Allah. Nerede ya? Şuradan atayım şunu taredi. Hop, hop. Hayır. <laughs> Boş boş taredi sıkın işte. Abi mükemmel bir skin ya. Of. Bu arada arkadaşlar fark ettiğiniz gibi Supercell'in beleş verdiği böyle bu skinler çok güzel oluyor. Ben oyuna para yatırmıştım. Bir videomda söylemiştim ama hatırlamıyorum. 35 lira yani 80 elmas almıştım. Onunla Sakura Spike almıştım arkadaşlar. Mega kutu açmadım bir şey çıkmaz diye ve 0 kupa aldık. Bu maç şanssız geçti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olmayı, like yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.